Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulullah, meded ya Sadat ashab Resulullah, meded ya meşayihina destur. Mevlana Şeyh Abdullah Faiz Hasan Şeyh Muhammed Hakkani meded. Tarikatuna as-sahba vel hayr fil cemiyye. Udna vel avdu Ahmed diyor. Döndük Allah'a şükür. Dönmek de güzeldir. Kime döndük? Allah'a döndük. Allah bizi gene kavuşturdu. Her zaman Allah'ın kudretiyle hayra döneriz inşallah. 4 ay aradan geçti. Gene Allah'a şükür selametle kavuştuk. Şeyh'in makamına, kapısına gene geldi. Allah muhafaza etti. Allah'la beraber olan zaten muhafazadadır. Allah istediği gibi her gün zaten akşam yattı mı insan sabah kalkar mı belli değil. Akşam yattı mı ruhumuzu alıyor, sabah gene veriyor, gene kalkıp dünyaya dönüyoruz. Dünya işlerini, Allah'ın emirlerini yerine getirmeye çalışıyoruz. Bu böyledir. İnsanlar ibret alsın diye Allah Azze ve Celle günde binlerce, yüz binlerce, milyonlarca delil, şahit gösteriyor. Ama insanlar nasibi olan alıyor. Nasibi olmayan kaya alır, taş alır, onun kafası almaz. Gene inat, gene Allah'a karşı gelir, gene küfürde olur. Onlar bu hem dünyada eziyet çekmiş olur, hem ahirette daha beter eziyete düşerler. Hazreti Uzeyr Aleyhisselam da Allah Azze ve Celle nasıl bu çürümüş, toz gibi olmuş şeyler nasıl şey yapacaksın diye söylenen bir soru sorunca Allah Azze ve Celle ruhunu kabzetti. Merkebi de yanındaydı. Onu da şey yaptı. 100 sene o vaziyette kaldı. Sonra diriltti Hazreti Üzeyir Aleyhisselam'ı. Bak nasıl diriltilir diye merkebini topraktan kemik oldu. Kemiklerin üstünde damarlar, etler, derisi, tüyü şeyi önünde eskisi gibi merkep yerine geldi. İşte 100 sene yattın, 100 sene öldürdük seni, göresin diye, senden sonra gelenler de ibret olsun diye bu vaziyeti gösterdi Üzeyir Aleyhisselam'ı. Peygamberdir Hazreti Üzeyir Aleyhisselam. Bu şimdiki dünyanın vaziyeti de aynı şekilde. Yok şöyle olur, yok böyle olur diye durup dururlar. Ne olacağını bilen yok Allah'tan başka. Allah'tan başkasına da güvenen insan hatadadır. Güvendiği hiç kimse güvenilmez. Çünkü hepsi insan, zayıf insandır. Zayıflıkları var. Tecrübe ederler. Allah izin verirse şifa olur. Yaptıkları bir işe yarar. Allah izin vermedikten sonra hiçbir şey olmaz. Boşuna uğraşırlar. Allah Azze ve Celle onun bildiğini kimse bilmez. Alim-i gayb odur. Gaybı bilen, gaybı bilen Allah Azze ve Celle'dir. Bu dünyada da insanlara imtihan olsun diye imtihan hem uyarı hem yola gelsinler diye bu olan şeyler oluyor. Nasibi olan Allah'a şükür Allah'a dönüyor. Buna dikkat etmek lazım.
Yolda olan bile şaşırıyor insanlar. Ben Müslüman diyen insanlar bile, ben hatta tarikattayım olan insanlar bile çoğu zaman şaşırıyor, nefsine uyuyor. Ondan sonra kaybediyor. Allah muhafaza etsin. Bu imtihanları geçelim inşallah. Allah'ın lütfuyla, keremiyle geçelim inşallah. Elhamdülillah, we are come back after 4 months we left here. It was, I thought maybe 1 month, 2 months we can come, 3 months. So exactly after 4 months we come back for Dargah, for Maulana's feet. We are thanking Allah for this and for what we was in place. Alhamdulillah, no, nothing, no harming, nothing at all. With peace and with happiness, Alhamdulillah. And many people, they was happy in Ramadan. Many people in this period of pandemic, there was many people, we are happy in Ramadan. It was the nicest Ramadan for many people to stay in house, to worship. So Alhamdulillah, it was whole time good. Alhamdulillah, Allah Azza wa Jalla, who is depend on Allah, Allah with him. And this what happened. It is real extraordinary, not ordinary thing. It is not every time happen. So for us, we are living time, difficult time for a human being, but it must be who are believer, for them it must be okay, because they must afford themselves to be with their Lord Allah Azza wa Jalla, thinking about Him. This is coming from Him, and this is not empty. What we are suffering or what suffering or not suffering, it is from Allah Azza wa Jalla. Allah will reward us for this. And you must keep yourself to not follow your ego, because many people, even Tariqa people, they are also sometimes forgetting and following their ego after they become not good. This is what Allah give us in these days, 5 months or more than 5 months for humanity. It is warning and it is absolutely clear. It is from our Lord Allah Azza wa Jalla for people, warning them to come back to right way and to believe on Creator. But what happened? The who are not believer, they have become worse. Believer, it's okay for them. Some of them, they forget also, they're following this non-believer. They are very unhappy, very bad, forgetting there is akhirah, there is real life, there is reward from Allah what we suffering. So it is not empty what we are doing, what we are living this. Every minute, every second, Allah reward us for this. So don't be sad or don't be worried. Be all time remember Allah Azza wa Jalla. Remember Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam, because in time of Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam, there was when 3 years they live in difficult place in Mecca, even small children and old people was dying from hunger. Not they giving this Quraysh for them, they make embargo for them. They are not giving anything. So, and but they was not coming back to kufr, to be not unbeliever.
So they are, our time, alhamdulillah, much, much more easy for human being. So this is many people hold around the world, they are from Muslim also worrying. So what we say, don't worry, human being, there was from beginning suffering. Not we are not living in paradise. Sometimes war, sometimes illness, sometimes other thing, drought, everything can be in this world. But what not changing, our Lord Allah Azza wa Jalla. Everything else changing. So you'll be with one who is not changing, you will be happy. You will be catching happiness, inshallah. Allah reward us. Allah give you us strong iman, inshallah. Wa min Allah tawfiq al-Fatiha.